Video çekiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacı oynuyoruz. Kesinlikle.
Beta Halise. Aynen aynen.
Peynirli pizza.
Yani sucuk çok fazla.
Peynirli pizzalar iyi güzel de benim birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın.
Oynamak için Halis'e dislike atın.
İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk, görelim bakalım.
Bu videoları beğendiyseniz Halis'i linçleyin. Bir de iyi yorum yazın.
Çok güzel. Çünkü
Ay ne bu?
ne diyor amına ya?
Bu videoları beğenmediyseniz dislike atın.
Sikeyim seni ya.
Mısın?
Bu videoları beğendiyseniz video çekmiyorsun bile.
Onu dinlerseniz amın
Aynen.
çok kötü.
Siyah çobaklar.
Sonra bu niye bu kadar çok kötü? Bok gibi amına.
Halis linçleyin.
Onu sikiyorum. Bok gibi. Sucuklar niye çok kötü koyuluyor? Sucuklar çok zor. Bu ne amına?
Kaç yaşında?
Ya bak. Mal fırıncı. Mal usta. Oo, sucuklar yeni. Tamam. Ne pizzacı istiyor ki adam bunu? O ses ne? Tamam.
Ay başım ağrıyor.
Arkadaşlar. Hop hop. Hop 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 hop.
Kalk. Sığamıyoruz.
Kaybol.
Hal orta parmak orada. Zenci.
Arkadaşlar yanlışlıkla oraya gelsin.
Evet arkadaşlar. Hadi devam edelim. Sos olmayan peynirli pizza olabilir miyim?
Umarım bilerek açmamışlardır. Çok utanırım öyle bir şey olur.
Bunlar arkada havlar var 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 var.
Bok gibi olmuş bu videoda. Sanıyorum.
Evet, gün bitti galiba. Gün bitiyor. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebilir misin?
Elbisesi bok gibi bu arada. Gel Akif'le oynayalım. Akif'le oynayalım. Gel Akif.
Gün bitiyor.
Akif ağlar şimdi. Hadi be ağlamaz. Ağlatırsan ben derim arzu yaptım. Tamam.
Arkadaşlar ben gidiyorum. İkinci gün sonra oynuyoruz. Hadi bay.